Şöyle bir düşünün. Bir sabah uyanıyorsunuz, odanızın kapısı kilitli, hava yavaş yavaş tükeniyor ve yan odadan ölümcül bir ses geliyor. Kulağa bir kabus gibi geliyor, değil mi? İşte sıradan bir üniversite öğrencisi olan Biron Farrell için her şey tam olarak böyle başladı. Bu bölümde basit bir sabah kabusunun galaksiyi sarsan dev bir komploya nasıl dönüştüğünü hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız derin bir nefes alın ve başlayalım. Her şey o belli belirsiz mırıltıyla başladı aslında. Kahramanımız Biron Farrell'i uykusundan uyandıran o ince, rahatsız edici ses. Düşünün, 1000 yıl önce icat edilmiş ve adı dünyanın ölüm şarkısı olan bir ses bu. Ve bu şarkının tek bir anlamı vardı, ölüm kapıdaydı. Ve işte kahramanımız Biron Farrell. Dünyadaki bir üniversite yurdunda son günlerini geçiriyor. Bütün derdi finallerini verip bir an önce evine, Nepelos gezegenine dönmek. Yani anlayacağınız sıradan bir genç, sıradan hayalleri var. Ama tabii o sabahın hayatının son sıradan sabahı olacağından henüz haberi yok.
Biron bir şeylerin fena halde ters gittiğini anladığında panik başlıyor. Yardım çağırmak için vizifona uzanıyor ama cihazda tık yok. Odadaki hava gittikçe ağırlaşıyor çünkü havalandırma kesilmiş, ışıkları yakmaya çalışıyor, nafile ve en korkuncu kapıyı açmaya denediğinde kımıldamadığını fark ediyor. Dışarıdan mühürlenmiş. Odası bir anda onun mezarına dönüşüyor.
Aklına gelen ilk şey ne olabilir ki? Tabii ki kötü bir öğrenci şakası. Kesin arkadaşlarımın işidir diyor kendi kendine. Beni derse geç bırakıp dalga geçecekler. Bu düşünceye tutunmaya çalışıyor. Çünkü aklına getirmek bile istemediği gerçek çok daha karanlık. Ve işte o an şaka ihtimali tamamen ortadan kalkıyor. Dolaptan gelen o ince, ritmik mırıltıyı fark ediyor. Tık, tık, tık. Bu sesi tanımamasına imkan yok. Bu bir radyasyon sayacının sesi. O meşhur dünyanın ölüm şarkısı başlamış durumda ve Biron tam da merkezinde. Yani tehlike öyle gümbür gümbür bir patlama falan değil. Çok daha sinsi, çok daha korkunç bir şey. O dolaptaki küçük kutu sessizce ölüm yayan bir radyasyon bombası. Patlamayacak, sadece içindeki her canlıyı yavaş yavaş, sessizce yok edecek ve kaçacak hiçbir yer yok. Biron artık son çare zemini yumruklayıp yardım için bağırırken kapıdan iki tane sağır edici patlama sesi geliyor. Kapı içeri uçuyor, karanlık odayı bir anda koridorun ışığı dolduruyor. Ve o ışığın ortasında bir silüet beliriyor. Sander Jonti. Peki bu adam onun kurtarıcısı mı yoksa kabusun bir sonraki perdesi mi? Şimdi Biron kurtulduğunu sanıyor, değil mi? Ama aslında asıl tehlike daha yeni başlıyor. Çünkü odasındaki o bombadan çok daha ölümcül bir şeyle yüzleşmek üzere. Galaksiyi saran devasa bir komplo. Yani fiziksel hapishaneden kurtuldu belki ama çok daha büyük bir oyunun tam içine düştü.
Onu kurtaran Jonti, Biron'u karşısına alıp acı gerçeği bir bir anlatmaya başlıyor. Diyor ki, senin o kötü bir şaka sandığın sabah var ya, işte o aslında kusursuzca planlanmış bir suikast girişimiydi. Ve bu sadece buzdağının görünen yüzüydü.
Ve gerçekler bir tokat gibi Biron'un yüzüne çarpıyor. Meğer galaksiyi demir yumrukla yöneten Tyrann İmparatorluğu diye bir güç varmış. Meğer babası Vidamos Bey'i bu imparatorluğa karşı savaşan bir isyan lideriymiş. Ve en kötüsü babası yakalanıp idam edilmiş. Jonti, Biron'a bakıp son darbeyi vuruyor. Sıradaki hedef sendin. İşte o an Biron'un bildiği her şey, tüm hayatı bir anda tuzla buz oluyor.
Jonti'nin planı basit bir kaçış planı değil, bu bir görev. Evine, Nefelos'a dönemezsin diyor. Bu intihar olur. Gitmen gereken başka bir yer var. İsyanın kaderinin belirleneceği yer. Rodya gezegeni. Ve böylece Biron'un yolculuğu başlıyor. Ama dünyadan bu kaçış ona özgürlüğü getirmiyor. Farkında bile olmadan kilitli bir odadan çıkıp yıldızların arasında süzülen çok daha büyük bir hapishaneye adım atıyor. Rodia'ya giden gemide Biron'un içindeki şüphe tohumları yeşermeye başlıyor. Aniden kalp hastası önemli bir yolcu var bahanesiyle onu lüks bir kameraya alıyorlar. Mürettebatın o aşırı nazik tavırları, sahte gülümsemeleri. Hani o içinize sinmeyen his var ya, işte tam olarak o. Her hareketinin izlendiğini, her kelimesinin dinlendiğini hissediyor. Bu ilgi onu korumak için değil. Bu bir avı gözlemlemek gibi. Tüm bu karmaşanın ve korkunun ortasında Biron'un aklına birden o geceye dair ufacık, önemsiz gibi görünen bir detay takılıyor. Masasının üzerinde unuttuğu kol saati. Ve birdenbire o saatin hiç de sıradan bir saat olmadığını hatırlıyor. İşte bu detay her şeyi değiştirecek.
Ve işte o an tüm yapbozun parçaları yerine oturuyor. O saatler özel saatlerdi. Yüksek radyasyona maruz kaldıklarında renk değiştirip maviye dönmek üzere tasarlanmışlardı. Biron zihninde o odaya, masanın üzerindeki saate geri dönüyor. Ve kanını donduran o gerçeği fark ediyor. Kol saati hala bembeyazdı.
Anlamı çok basit ama bir o kadar da korkunç. Bomba sahteydi. Bütün o kurtarılma anı bir tiyatroydu. Onu ölümden kurtardığını sandığı Jonti aslında onu en başından beri bir tuzağa çekiyordu. Biron Rodia'ya bir mülteci olarak değil, paketlenip teslim edilmeyi bekleyen bir kurban olarak gidiyordu. Ve işte bu korkunç farkındalıkla Biron kaçınılmaz sona doğru, yani Rodia'ya varıyor. Ama burası bir sığınak değil, tam bir entrika sarayı. Burada oynanan oyun, odasındaki o sahte bombadan çok daha karmaşık ve çok daha ölümcül.
Ve tahmin edin ne oluyor? Biron'un en kötü korkuları anında gerçek oluyor. Gemi Rodia'ya iner inmez kendisini bekleyen Tyrann askerleri tarafından tutuklanıyor. Tuzak kapanmıştır. Ve şimdi onu bu tuzağa çeken zekanın sahibiyle yüzleşme zamanı. Kurnaz Komiser Aratap.
Rodia adeta bir satranç tahtası ve Biron da tam ortasına düşmüş bir piyon. Tahtadaki oyunculara bir bakalım. Bir yanda Tiranlıların kuklası, korkak yönetici Hinrik, diğer yanda ona ve herkese baş kaldıran asi kızı Artemisia. Ve tabii ki her hamleyi 10 adım önceden gören oyun kurucunun ta kendisi, Komiser Aratap. Biron için burası tam bir yılan çukuru.
Aratap'ın zekası karşısında Biron'un uydurduğu yöneticiye suikast düzenlenecek yalanı anında çöküyor. Oyun bitmiştir. Biron köşeye sıkışmıştır. Elinde tek bir kart kalmıştır ve o kartı oynamaktan başka çaresi yoktur. Gerçek kimliğini, yani Videmos'un idam edilen beyinin oğlu olduğunu haykırır ve eski bir feodal geleneğe sığınarak düşmanından iltica talep eder.
Peki bu cüretkar hamle Biron'u kurtaracak mı yoksa sonunu mu hazırlayacak? Düşünsenize, onu kurtaran kişi onu satan kişiydi, sığınağı ise bir tuzaktı. Artık tamamen yalnız. Gerçekten yalanlarla örülmüş böyle bir galakside kime güvenebilirsiniz ki? Bu sorunun cevabı belki de yıldızların kendisinde saklıdır.